Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım. Kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hiç vakit kaybetmeden hemen içeriğime başlıyorum. Kripto para piyasa değerimizin totalde üç nokta bir trilyon dolarlara kadar çıktığını görüyoruz. Dünden bugüne yüzde üçlük bir artış söz konusu. Bu paranın bir nokta üç trilyon dolarlık kısmının hemen hemen Bitcoin'de olduğunu, beş yüz yetmiş milyar dolarlık kısmının ise Ethereum'da olduğunu görüyoruz. Bunlar gerçekten ekstrem rakamlar. Özellikle Bitcoin'deki artış gerçekten e, hayranlık uyandırıcı diyebilirim. Çok ciddi bir piyasa değeri artışından bahsediyoruz. Ee, arkadaşlar dün itibariyle Bitcoin'de yeni bir zirve geldi. Dünkü kapanış altmış yedi bin beş yüz yirmi altı seviyesinde geldi. Bugün tekrardan yeni bir zirve geldi. Tabii ki yani netice itibariyle önceki zirveler kırıldığında her ilerleyen günde yeni zirveler geliyor elbette. Burada bizi alakadar eden tarafı şu. Birincisi arkadaşlar şu dirençten, yani altmış altı bin ile altmış dört bin sekiz yüz seviyesine denk gelen bu direnci kırdığımızı söylemek için iki günlük kapanışı üstünde yapmamız gerekliliğinden bahsetmiştik. Bu anlamda fikrimde, teorimde bir değişiklik yok. Dolayısıyla bugünün kapanışını da izleyeceğim. Ama bugünün kapanışının da bu alanın üstünde olmasını daha muhtemel kılan bir gelişme var ki o da şu. Dünkü kırılım arkadaşlar, dikkat edeceğiniz üzere yüksek bir hacimli kırılımdı. Tamam, çok ekstrem bir hacimden bahsetmiyoruz burada. Öyle bir iddiam yok. Ama en azından şu konsolidasyon sürecinin ortalama hacimlerine baktığımızda ortalama hacmin üstünde bir kırılım geldi. Dolayısıyla bugünün kapanışının bunun üstünde olmasının son derece mümkün olduğunu düşünüyorum. Burada kısaca R S I'dan da bahsetmek istiyorum. R S I'da gidebileceğimiz halen daha e, overbought bölümünde, yani şu yetmişin üstünde olmadığımız için gidebileceğimiz bir alanın olduğunu görmek sevindirici. Burada şöyle bir negatiflik atfediliyor arkadaşlar. Şöyle ki şu anda yirmi yirmi bir Ekim'deki zirvedeki R S I momentum seviyelerine göre şu anda aşağıdayız deniyor. Ama ben bunun bir problem olduğunu düşünmüyorum. Neden? Takip eden tepelere baktığımda, çünkü bakın şurada alçalan tepeler vardı, kırdık. Aynı şekilde burada alçalan tepeler vardı, kırdık ve bu kırışla beraber sanki zaten dünkü yukarı yönlü hareketle beraber çok net bir şekilde bu momentumun aslına bakarsanız sürekli yükselen tepeler yaptığı bir yapıdan bahsediyoruz. Evet, buraya gelene kadar e, önceki zirveye göre bir yükselen tepe yaptığımızı söylemek mümkün değil ama ben bunu dediğim gibi bir negatiflik olarak görmüyorum. Şimdi Kısaca başlığa da yansıttığım şekilde hedeflerden bahsetmek istiyorum B T C'de önümüzdeki süreçte. Şu anda kısa vadede, çünkü bugünü de buranın üstünde yaptığımız müddetçe yukarı yönlü yolculuk başlayacak. Hedefleri de haftalıkta konuşmanın daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Haftalıkta Nisan ve Mayıs ayında direnç olarak çalışmış elli dokuz bin dokuz yüz yetmiş dört seviyesinin üstünde burayı desteğe çevirerek bir konsolidasyon yaşadığımızı defalarca haftalardır sizlere anlattım. Bugün de yukarı yön, bu hafta itibariyle de yukarı yönlü kuvvetli hareketin başladığını görüyoruz. Burada, e, geçtiğimiz programlarda konuştuğum direnç halen daha geçerliliğini koruyor. Bu hafta denemem durumunda şu sarı trendten bahsediyorum. Bu hafta denemem durumunda elli dokuz bin sekiz yüz elli dokuz bin yedi yüz seviyelerine denk gelecek bu direnç. Ama öncesinde alternatif bir dirençten de bahsetmenin mümkün olduğunu düşünüyorum. Sebebini de anlatacağım. O dirençte takribi olarak, yani burada haftalıkta bazlı, baktığım için arkadaşlar mouse'u ufacık bir kımıldatmak bile birkaç yüz dolarlık farklara sebep oluyor. O yüzden bunu yetmiş dört bin iki yüz yetmiş dört bin üç yüz seviyesi olarak kabul etmenin mümkün olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu ikisi arasındaki fark ne? E, iğnelerden çizdiğimde sarı olan biraz önce bahsettiğim, ilk bahsettiğim haftalardır da konuştuğum direnci konuşmak mümkün. Ama sadece kapanışları baz aldığımda şu turkuaz renkli direnci konuşmanın da mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle destek olarak konuştuğum zamanlarda şu Mart'tan gelen e, yükselen dipleri birbirine birleştirdiğimde, iğnelerle birleştirdiğimde, e, bir ihlal olmuştu şurada. Ama haftalık kapanışları baz alıp line bazında çizdiğimde ise burada, e, bir destek görmüştük. Yani Temmuz ayındaki düşüşte buradan bir destek almıştık. Dolayısıyla bu yükselen trend bozulmamıştı. O yüzden ben line olarak da çizmenin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Peki bu hedefler arkadaşlar sırasıyla geldi diyelim. Açıkçası buralar çok kuvvetli direnç alanları olacak önümüzde. Yani yetmiş dört bin ile yetmiş dokuz bin, seksen bin seviyeleri gerçekten kuvvetli dirençler olarak karşımıza çıkacaktır. Momentuma göre, o günkü gelişmelere göre bunları elbette konuşacağız. Ama şu anda izleyeceğimiz, e, dirençler, hedefler sırasıyla bunlar olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim Ethereum'dan kısaca bahsedelim. Bir de dominansa da değinelim arkadaşlar. Şimdi Ethereum'da beş bin seviyesine doğru yolculuğun devam ettiğini görüyoruz. An itibariyle dört bin sekiz yüz seviyesinde fiyatlanıyor Ethereum. Üstümüzdeki ilk direnç beş bin olacak. beş bini desteğe çevirebilmemiz durumunda bunun koşulu iki gün üstünde günlük kapanış yapmak olacak. beş bini desteğe çevirebilmemiz durumunda altı bin seviyesini konuşacağız sırasıyla. altı bin hem psikolojik bir eşik hem de aynı zamanda Fibonacci bir nokta altı yüz on sekiz seviyesine denk geliyor. Daha önce de defalarca anlattığım üzere. Peki Ama şu bulunduğumuz seviyeden, ama beş bin seviyesinden Ethereum'da bir kısa vadeli bir düzeltme gelirse ki piyasalarda bu son derece mümkün. O zaman nereye izleyeceğiz? En muhtemel destek olarak dört bin altı yüz seviyesi ilk izleyeceğimiz destek alanımız olacak. Burada asıl kuvvet atfettiğim destek alanında ise bir değişiklik olmayacak. dört bin iki yüz otuz üç, dört bin yüz altmış dokuz olacak. Ama ben açıkçası bu desteği önce beş bini denedikten sonra deneyeceğimizi düşünüyorum. Yani önce bu desteği mi deneyeceğiz, yukarıdaki beş bin direncini mi deneyeceğiz derseniz benim, e, öngörüm önce beş bin direncini denememiz yönünde olacaktır arkadaşlar. Şimdi dominansa da gelelim. Dominansa kısaca ondan da bahsedelim, sonra devam edelim. Dominansta artış trendinin halen daha devam ettiğini görüyoruz. Dominansta nasıl kırk iki nokta otuz sekiz seviyesi kritik bir destekse kırk dört nokta altmış dokuz seviyesi de kritik bir direnç olacak. Bu dirence kadar dominansın artması beklentilerim dahilinde artmasının daha muhtemel olduğunu düşünüyorum. Zaten bu da B T C yeni zirvelere doğru yolculuğa giderken dominansın artması bizim, e, altcoin'ler açısından sevmediğimiz bir şey değil. Bitcoin ne kadar güçlüyse evet bu hareketleri, güçlü hareketlerini yaparken altcoin'ler kenarda bekliyor olsa da mutlaka ve mutlaka Bitcoin'in güçlü olduğu bir piyasada altcoin'lere de sıra gelecektir. Dominans da ne kadar yükseğe çıkarsa o kadar iyi. Çünkü aşağıda o kadar çok alanı olacaktır. Düşerken kuvvetli momentumlu altcoin hareketleri görmemiz için. Şimdi problemli gördüğüm B T C tarafında bir, e, temel metrik var. O da korku ve açgözlülük endeksi. Korku ve açgözlülük endeksinde arkadaşlar ekstrem açgözlülük seviyelerindeyiz. seksen dört seviyelerindeyiz. Bu, e, gerçekten endişe verici bir şey Bitcoin tarafında ama burada şunu söylemek istiyorum. Şu anda piyasanın genelinde böyle bir açgözlülük yok. Dolayısıyla ben bunun sevindirici olduğunu düşünüyorum. Bitcoin'de bu açgözlülük seviyelerine çıkmamızın sebebi ise Bitcoin'in yeni zirvelere gitmesi elbette. Ama bütün piyasaya yayılmadığı için bunun biraz daha tolere edilebilir olduğunu düşünüyorum. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlar fonlama maliyetlerinde long tarafında büyük pozisyonlar açılmadığını görüyoruz. Bu da benim açımdan daha diğerini tolere edilebilir kılan bir faktör. Göreceğiniz üzere geçen sene iki bin yirmide, e, yirmi bin seviyesini önceki all time high'ı kırdığımızda fonlama maliyetleri ekstrem artmıştı. Hatta ve hatta Nisan ve Mayıs aylarındaki zirvelerde lokal zirveler oldu. Önceden nihai zirveler diyordu herkes biliyorsunuz. Şu anda lokal zirveler oldu. O lokal zirvelerde Nisan ve Mayıs'ta da fonlama maliyetlerinin ekstrem arttığını görüyoruz. Şu anda ise fonlama maliyetleri burada. Yani bu bize aslına bakarsanız şu anki hareketin son derece sağlıklı ve spot bazlı alımlarla gerçekleşen bir hareket olduğunu gösteriyor ki borsalardaki, e, Bitcoin bakiyelerinin Oldukça düşük seviyelere düştüğünü görüyoruz arkadaşlar, göreceğiniz üzere. Yani şu anda borsalarda olan Bitcoin miktarı mevcut arzın sadece yüzde on ikisi civarında. Bu da elbette şu anda borsalardan alınan Bitcoin'lerin de borsalardan çekilmeye devam ettiğini gösteriyor ki bu genelde böyle all time high seviyelerinde çok da gördüğümüz bir şey değil aslına bakarsanız arkadaşlar. Borsalarda da ciddi alımlar ve alımlardan sonra Bitcoin'lerin çekildiğini görüyoruz. Aynı zamanda aynı zamanda Fund Flow Ratio diye bir on-chain metriğimiz var. Bu on-chain metrik bize şunu gösteriyor arkadaşlar. Bu on-chain metriğin şu mavili kırmızılı olan gösterge. Bu on-chain metrik uzun zamandır stabil hareket ediyor. Hatta ve hatta düşme eğiliminde şu son günlerde göreceğiniz üzere arkadaşlar. Ekim sonu, Kasım başından beridir. Bu şu anlama geliyor. Şu anda çok büyük alımların ve dolayısıyla şeylerin, transferlerin, blok zinciri üzerindeki transferlerin, aktivasyonların e, borsalar özelinde değil, O T C deskler özelinde olduğunu gösteriyor. Yani kurumsal yatırımcı bu O T C desklerde ne yapıyor? O T C deskler borsa dışı alım alanları. Dün de beraber yaptığımız programda da Kerem'le birlikte buna değindik. Buradan mevcut fiyat üzerinden çok büyük miktarda Bitcoin alabilme imkanı sunuyor. Özellikle madenciler bu O T C desklerin tedarikçileri olarak çalışıyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla bunun düşük olması da kurumsal yatırımcının çok ciddi miktarda alım yaptığını bizlere gösteriyor. Haberler bölümüne geleceksek, Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli şehri New York'un yeni belediye başkanı Eric Adams çok önemli bir Bitcoin boğası. Kendisi yeni seçildi New York Belediye Başkanı olarak. Seçim taahhütleri Bitcoin'i şey New York'u kripto varlıklar ve Bitcoin için bir dünya merkezi haline getirmek yönündeydi. Şöyle ki yeni bir adım da attılar City Coins isimli şirketle. Belki bu City Coins'ler de, yani şehir coinleri de yeni bir trend yaratabilir arkadaşlar. Ağustos ayında Miami'de çıkmıştı bir City Coin, Miami Coin olarak. Şimdi New York City Coin'de City Coin şirketiyle beraber çıkmış. Her geçen günde bu trend gelişerek devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu coinlere insanlar yatırım yapıp aynı zamanda şehirlerine yatırım yapmış oluyorlar. Bunu madencilik tarafına yatırım yaparak da bu coinleri, tokenleri alarak da yapabilme imkanı sunuyor. Çarşamba günü listelenecekmiş New York coinler arkadaşlar. Bunun da ben aslına bakarsanız uzun vadede önemli bir kripto trendi olabileceğini düşünüyorum. Bakalım dikkatle izleyeceğiz. Şöyle ki arkadaşlar, Eric Adams öyle bir adam. Ee, gerçekten çok konuşulan bir isim.
Kripto çevrelerinde. E, iki Kasım'da Miami'nin belediye başkanı, o da ciddi bir Bitcoin boğası, şöyle bir şey söylemişti Anthony Pompliano'nun şu tweetine karşılık. Anthony Pompliano ilk Amerikalı politikacı kim olacak maaşını Bitcoin'le alan şeklinde bir soru sormuştu. Ona istinaden ben bir sonraki maaşımın tamamını Bitcoin olarak alacağım, bana bu konuda yardımcı olur musunuz diye ee, Mike Saras diye bir tweet atmıştı. Ona cevaben Eric Adams, New York Belediye Başkanı, şöyle bir şey söylemişti. Biz New York'ta her işi çok büyük yaparız. Dolayısıyla siz böyle söylüyorsunuz, ben bundan sonraki ilk üç maaşımı Bitcoin'le alacağım şeklinde bir cevap verdi ve New York'u Bitcoin için bir merkez haline getireceğiz dedi arkadaşlar. Son olarak BlockFi'nin yaptığı bir E T F başvurusu var. Bu bundan önceki E T F başvurularının bir çoğundan farklı ve aynı zamanda onaylananlardan da farklı spot bazlı bir Bitcoin E T F başvurusu var. Tek firma BlockFi değil, bu anlamda başka başvurularda söz konusu. Gerçekten spot E T F'in onaylanması da bir e, adım olacaktır kripto topluluğu açısından. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.